Oha, bir şey var burada.
Gelme. Gelme, gelme, gelme.
O, ne oluyor lan?
<laughs> Aa!
Aga biri
Abi çok korkunç bir şey var.
çok güzel.
Daha kesebiliyoruz mu?
Bas ebeni. Çık lan oradan.
Ya yapmasan mı hani?
Gel gel.
<laughs> Salak.
Aa!
<laughs>
Bak geri zekalı. İki kere D'ye bas- basıyor.
Dur dur dur. Öldürme amına.
Çok kötüsün.
Ha!
Hı.
Ya sıçacağım ağzına bak.
Ha!
İpek sövdürtme bana.
<laughs>
Kaşar.
Götünü keseyim mi?
Nereye gidiyor? Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
<laughs>
Görmedi kör.
Ya koşamıyorum da bana acıyor.
Kes.
Ananı.
Ya ucu ucuna kaybettim.
Yine mi öldün?
Ben sizi...
Hayır hayır ölmedim yok.
Lan ne yapıyorsun <laughs> salak?
Kendimi iyileştirmek nasıl oluyor? Kendimi nasıl iyileştireceğim?
Ya ama... <laughs> Öldün ki. Ya <laughs> ne yapıyorsun Allah aşkına?
Yok. Boş
Gel aga gel.
ver.
<laughs>
Gel bana gel bana gel bana gel. Buradayım.
Gözümden yaş. Hayır.
beş dakikada ne yapmaya çalışıyoruz? Ben bilmiyorum oyunu.
Ben de bilmiyorum.
Jeneratör tamir ediyorsun. Hiç jeneratör tamir etmedin mi?
Ciddi misin?
İnanmıyorum sana Cansu.
Ana gördüm lan sizi.
Ya ne yap Allah, en nefret ettiğim hayvan oldum bak.
Abi.
Görev bakamıyorum şu an. Şu an bak şu an bakamıyorum.
<laughs> Burak. Burak Burak.
Bak
Aa. Niye koşuyorsun?
gidemiyorum.
Ananı. Aa tamam. Nasıl normale dönüşeceğim ben? Tamam.
Ya sol tık sol tık.
Tamam. Cansu sen önce git bir sandalyeye as.
Cansu hayır. Hay Allah belanı.
Ne diyorsun lan? Astım ne oldu? Hayırdır?
Abi bir şey söyleyeceğim, salak mısın? Ha pardon.
Ay oyundan çıktım. Oyundan çıktım.
<laughs>
Hayır. Hayır. Ay geldim.
Çok salak.
Cansu ağzını osuracağım. Şaka. Hayır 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 şaka yaptım şaka. Allah çarpsın şaka.
Aga bekle. I saw you baby.
İpek.
<laughs>
<laughs> Top gibi sekiyor İpek.
Beni görüyor musun?
Evet. Samanlık olmuş. Enayi. Kutu mu bir şey olmuş.
Ya dur. Aa, aa, aa.
Tersten yarram.
Aa.
O kimdi lan?
Lan Nisa.
O arkada.
Ya aa, aa. Cansu bir şey söyleyeyim mi? Asamadın beni. Vallahi asamadın. Asamadın. Ee, Bok ye. Özür dilerim. Görmedim, görmedim. Görmedim.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Biz geri zekalı olarak beş tane jeneratörü nasıl yapacağız abi? Bir mantık artık yani.
Çabuk.
Abi çok fazla değil bu arada.
Hem ben iki tane yaptım. Geçen el yapılıyor.
Yani Nisa aramızdaki tek gerizekalı sensin. Versin.
Aa!
Bir mal bir şey.
Bir dakika, neyle dönüşüyorum?
Onun duvara dönüş.
Abi neyle dönüşüyorum?
Aga. Aga. Ses var.
Zekalıyım ben ya. Bir
Kafamı sat ben.
Enayiler. How are you feeling today?
Aa!
Kim lan bu?
Oho! Bir dakika.
If it's a seven heart flying on the line on.
Geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim, çok korktum.
Arkadaşlar.
Bana gelme.
üç, iki, bir öldü.
Sağ ol İpek.
Abi bir şey söyleyeceğim, kempliyor abi, kempliyor.
Ödüm koptu, ödüm koptu.
<laughs> Agalar, agalar.
Cansu çok ayıp bir şey bu.
You're gonna die baby.
Çok ayıp. Cansu bu çok ayıp. Bir şey söyleyeceğim. Ben niye bu kadar korkuyorum abi?
Ben az önce uçuyordum. Aa!
Evet çünkü cidden çok korktum.
Katil bir...
Pardon.
Ya Cansu yapma şunu.
Şu an, şu an ben.
Benim onarımı değiştirmem lazım bir dakika. Katil gelirse söylerim.
Ananı. <laughs> Pardon. Aa! Aa!
Hocam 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 ben bir şey yapmadım. Onunu kasıyor ya, kasıyor ya.
Bu kim?
Benim.
Ay Allah belanı.
I'm gonna die for you.
Aferin lan. Aferin Yusufi.
Hareket etmiyorum, hareket etmiyorum. Sus, sus. Sus İpek.
Ananı satarım. Dur dur sen sus sen sus, geliyor bu manyak.
Yukarıda mısınız? Tamam.
Ananın.
Götoş ya. Bu jeneratörleri yapanın ebesi.
E, aç.
Geliyor geliyor kaç.
<laughs>
Geliyor.
Ya.
Aptallar ya.
<laughs> Aa, ben öldüm. Ben net öldüm.
Merhaba. Merhaba.
Amına koyayım seni ya.
Merhaba.
Aptal kaçamadı da ya. Salak ya. Allah Allah acaba nesin ya?
Aa, ya yapma.
Abi.
İpek sen bir şey söyle, ben ona göre şey.
Ben götümle kaçtım. Ee, ananı satayım ya. Kesinlikle hiç belli olmuyor.
Bak basmıyor bu amına koyduğum şeyi basmıyor. Ben bu space olayını anlamadım. Bana yardım edin.
Ya mal değilsen yaparsın Cansu, Dead by Daylight mantığı ya.
Hayır, space'e basıyorum.
Çok doğru bir şey bu arada söyledi var ya.
Geç basıyor. Geç basıyor.
İnanılmaz kolay.
Geç basıyor.
Sen de erken bas o zaman.
Çok mantıklı.
Yaptım jeneratör.
Aralarında tek gerizekalı sensin.
Ya kes. Ben gerizekalı mıyım? Evet öyleyim. Aa, örümcek var senin orada İpek.
Ne? Sa Cansu sen kralsın. <laughs> Ben uçarak... Ayça dur.
Ayça bunu konuşarak halledebiliriz arkadaşım.
O masaya dönüşüp kaçıyorum bir dakika.
Hay sikeyim var ya.
Öldün mü yine? Ya bari wiggle yap ya.
Yok yok.
Aa bakayım bakayım.
Çık ya.
Gerizekalı çıksana. Çıksın.
Abi vallahi basıyorum ya.
Olmuyor.
Andım olsun ki basıyorum.
<laughs> Cansu yapacağın harekette tamam. Ne yapıyorsun? <laughs>
Yemin ederim olmuyor. Allah belamı versin ki olmuyor.
Tamam sal, sal o zaman sal. Ananı.
Etmeyen, hareket etmeyen, hareket etmeyen.
<laughs> Havada uçuyor. Havada uçuşuyor bak. <laughs>
Şey arkadaşlar ben e, yardım etmek bana.
Tamam
Yeah.
Somebody please.
arkadaşım geliyorum.
Ya Cansu gezdiğin yerlere.
Öldüm ben ya.
Oğlum Allah kahretsin ya.
Dibindeydi bu arada.
Bir tek sen kaldın Rody.
Ee,
Aa, saniyem var.
Allah aşkına şuraya gelsene. Ya ananı
Bir saniye falan var. Gelin gelin gelin.
ya İsa ölme. Cansu yardım ediyorsa bir boka yarasan bari ya.
S-
Bir boka yara ya.
Kes ya.
Bir şey yara ya.
Oynamayı
Olmaz.
İki kurban yazmasa abi kaç tane olduğunu göremeyeceğiz yani.
Emman emman. Haydi.
Ben sadece bir buçuk tane yapabildim jeneratör.
Hays. Hays. Am.
Ben jeneratör yapamadım.
Aa!
O da bir şey yani.
Şu... Çekil be. Çık çık şuradan artık. Oha baştan başlamış. Şaka.
Tüfek olup bir şey diyeceğim.
Şaka.
Tüfek olup katile vurulur mu?
Evet ya, şu baştan başlama olayı çok kötü bu arada.
Hayır hayır. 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 Oğlum süre uzamıyor mu?
Aga git ya. Çıkacağım ağzına.
Ananı satayım ya.
Dur ya.
Uzatma mı?
Ben yapmayı bilmiyorum.
Ben daha temin şey orası orası bayağı dolu. Oha abi.
Aa, Allah kahretsin.
Sıfırlanmış.
Aynen dolap olayım ki.
İşte bana da aynı şey oldu abi. Bana da aynı şey oldu.
Ne oluyor lan?
Ya ya ne demek bu? Dur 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 dur. Dur.
<laughs>
Dur Allah için. <laughs> Seni yapacağın işe tüküreyim.
Bak yemin ederim bak.
Beni kurtar. Beni kurtar. Belki uzatma bir şey olur.
Sus ya, gelecek şimdi. Bravo İpek.
Evet ben ben, ben malım. Ben ben
Geliyor, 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 geliyor.
özür dilerim. Mallığıma geldi ya.
Aptal.
Dönüşsene. Dönüşmüyor.